Akşamın gri tonlarında bir gölge sürükleniyor. Her şeyin başladığı o an bir sessizliğin içinden doğan fırtına gibi geliyor. Sanki şehir nefesini tutmuş, bir sırrın yankısını dinliyor. Güller ve Günahlar sadece bir hikaye değil, kalplerin, geçmişin ve kaderin birbirine dolandığı bir düğüm. Serhat'ın dünyası düzen, güç ve başarı üzerine kuruluydu. İnsanların güvenini kazanan, iş hayatında örnek gösterilen bir adam. Ama tüm bu sağlam görünen yapı bir gecede çöküyor. Çünkü hayat bir sırrın ortaya çıkmasıyla darmadağın olabiliyor. O sır, eşi Berrak'ın gizlediği karanlık bir geçmiş. Ve şimdi o geçmişin bedelini herkes ödemeye başlıyor. Berrak, sessizliğin yankısı. Komada yatan bir beden ama zihninde fırtınalar kopuyor mu? Gerçekten bir kaza mı? Yoksa bir kaçış mı bu? İzleyiciler bu soruyu sormaktan kendini alamıyor. Çünkü onun sessizliği yalnızca tıbbi bir durum değil, aynı zamanda dramatik bir metafor. Belki de konuşamıyor çünkü gerçeği söylerse herkesin hayatı yıkılacak. Berrak'ın karakteri burada bir tür simge haline geliyor. Bastırılmış suçluluk, gizlenen günah ve susturulmuş vicdan. Her sahnede onun nefes alışını bile bir anlam taşır hale getiriyor dizi. Ve Zeynep, fakir bir mahallenin cesur, dobra kızı. Hayatla savaşmış, kendi adaletini kendi elleriyle kurmuş biri. Zeynep'in hikayesi umutla karanlık arasında ince bir çizgide yürüyor. Serhat'la tanıştığında sadece bir iş değil, kaderin kapısı da aralanıyor. Çünkü o kapının ardında hem aşk hem de acı var. Zeynep'in Serhat'a ilk bakışı izleyiciye de bir ayna tutuyor. Bir insanla göz göze geldiğinde geçmişini unutabilir misin? Diyor adeta. Serhat ve Zeynep'in ilişkisi sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda sınıfsal, duygusal ve ahlaki çatışmaların sahnesi. Biri gücün, diğeri dürüstlüğün temsilcisi. Ama kader bu iki zıt kutbu bir araya getiriyor. Onların sahnelerinde kamera sadece gözleri değil, ruhları da çekiyor. Çünkü her bakış bir itiraf, her sessizlik bir çığlık gibi. Serhat geçmişinin gölgesinden kaçmaya çalışırken Zeynep ona ışık oluyor. Ama bu ışık bir sırla kararıyor. O sır, küçük Kader'in babasının kim olduğu ve bu soru izleyicinin beynine kazınıyor. Kader'in babası gerçekten Serhat'ın kardeşi Can mı? İşte tam burada hikaye sadece bir drama olmaktan çıkıp bir psikolojik labirente dönüşüyor. Serhat'ın kardeşi Can, hikayenin görünmeyen eli gibi. Belki suçlu, belki de en masum olan o. Ama her iki ihtimalde tehlikeli. Eğer Kader gerçekten onun çocuğuysa Zeynep'in aşkı bir ihanetin gölgesine düşecek. Eğer değilse Zeynep boşuna acı çekiyor olacak. Bu belirsizlik karakterlerin iç dünyasında derin bir çatlak yaratıyor. Serhat kendini sorguluyor. Ben kime güvenebilirim? Zeynep de sessizce düşünüyor. Gerçekleri söylersem her şey bitecek mi? İşte dizinin psikolojik gerilimi burada başlıyor. Aşkın sınırları, güvenin kırılganlığı, geçmişin zincirleri. Tüm bunlar karakterlerin her adımında izleyiciye hissettiriliyor. Serhat'ın bakışları artık eskisi gibi değil. Her gülüşte bir kuşku, her dokunuşta bir korku. Zeynep ise hem seviyor hem kaçıyor. Kalbiyle aklı arasında sıkışmış durumda. Berrak'ın sessizliği ise bu gerilimi daha da büyütüyor. Çünkü o sustukça herkes kendi içinde daha yüksek sesle bağırıyor. Dizinin sembolik yönü de dikkat çekici. Güller ve Günahlar adı bile başlı başına bir metafor. Gül hem güzelliği hem acıyı temsil ediyor. Dikenler günahları, kırmızı yapraklar ise aşkı. Bu yüzden her bölümde çiçekler, aynalar, yağmur ya da gri tonlar boşuna değil. Yönetmen görsel diliyle duygusal katmanlar yaratıyor.
Serhat'ın siyah takım elbiseleri, Zeynep'in sade giysileri, bu sadece karakter stili değil, aynı zamanda dünyalarının sembolü. Siyah, düzenin, beyaz, masumiyetin, gri ise kaderin tonu. Bazı fan teorileri ise izleyiciyi çılgına çeviriyor. Bir grup izleyiciye göre Berrak'ın kazası bir intihar girişimiydi. Çünkü o sırrı artık taşımaya dayanamadı. Başka bir teoriye göre ise kazayı Can planladı. Çünkü hem Serhat'a hem de Berrak'a kin duyuyor. Bazıları ise Zeynep'in bilmeden bu plana dahil edildiğini düşünüyor. Bu teoriler her fragmanla birlikte yeniden şekilleniyor. Sosyal medyada yorumlar patlıyor. Gerçek babayı kim saklıyor? Hem Zeynep ve Serhat aşkı bu kadar günahın içinde yaşayabilir mi diye soran yüzlerce izleyici var. Ve işte bu sorular dizinin asıl enerjisini oluşturuyor. Bu hikayede çocuk Kader sadece bir yan karakter değil, masumiyetin sembolü. Tüm yalanların ortasında tek gerçek o. Kader'in her sahnesi izleyiciyi duygusal olarak yakalıyor. Çünkü onun gözlerinden bakınca bütün büyüklerin oyunları ne kadar küçük görünüyor. Belki de asıl tema bu, masumiyetin kaybı. Berrak, Serhat, Zeynep, Can. Hepsi bir şekilde masumiyetlerini kaybetmiş ama Kader hala saf bir ışık gibi. Zeynep'in karakter psikolojisine dönersek, onun için aşk bir kurtuluş değil, bir sınav. Çünkü geçmişinde fakirlik, dışlanmışlık ve mücadele var. Serhat'la tanıştığında o dünyadan çıkabileceğini sanıyor ama fark ediyor ki paranın dünyası da en az yoksulluk kadar acımasız. Zenginlik sadece lüks değil, aynı zamanda sırların, suskunlukların ve yalanların da adresi. Zeynep burada seyirciyle özdeşleşen karakter haline geliyor. Onun duyguları izleyicinin kalbinde yankı buluyor. Serhat ise başka bir uçta. O kontrolün adamı. Duygularını bastıran, mantığıyla hareket eden biri. Ama aşk karşısında bu duvarlar bir bir yıkılıyor. Zeynep'le birlikte kalbinin ne kadar kırılgan olduğunu anlıyor. Berrak'ın geçmişiyle yüzleşmek onu en derin korkularına götürüyor. Çünkü Serhat'ın asıl mücadelesi dış dünyayla değil, kendi içinde. Ailem mi, doğruluk mu diye sorarken aslında ben kimim sorusunu soruyor. İlerleyen bölümlerde hikayenin bu kimlik çatışması büyüyecek gibi görünüyor. Serhat belki de Berrak'ın sakladığı sırla kendi ailesinin karanlık geçmişini öğrenecek. Bu sır onu hem yıkacak hem de yeniden doğuracak. Zeynep'in bu süreçte vereceği kararlar ise aşkı bir kurtuluş hikayesine mi yoksa trajediye mi dönüştürecek, bunu izleyici belirleyecek. Ve evet, siz izleyiciler, bu noktada yorumlarınız, tahminleriniz her zamankinden daha önemli. Sizce Berrak gerçekten bir oyun mu oynuyor? Zeynep gerçeği Serhat'a söylemeli mi? Aşk her şeyi affeder mi? Yorumlarda yazın, tartışalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü her yeni bölümde teori kuracak yeni detaylar ortaya çıkıyor. Güller ve Günahlar sadece bir dizi değil, insan doğasının dramatik bir yansıması. Sevgiyle günah, sadakatle ihanet arasındaki o ince çizgide hepimiz kendimizi buluyoruz. Her bölüm bir insanın iç dünyasını açıyor. Güller solarken günahlar büyüyor. Serhat bir yandan sevdiği kadını korumaya çalışıyor, bir yandan geçmişinin zincirlerinden kurtulmaya. Zeynep, Serhat'ın yanında olmanın bedelini ödemeye hazır ama bu bedel kalbini yakabilir. Berrak sessizliğiyle kaderin yönünü değiştiriyor ve Can, karanlıkta bekleyen bir gölge gibi her şeyin merkezine doğru yavaşça yaklaşıyor. Dizinin ilerleyen kısımlarında Berrak'ın uyanışı büyük bir kırılma noktası olacak. Uyanacak mı? Uyanırsa ne diyecek? Herkesin beklediği bu an aynı zamanda her şeyin altüst olacağı sahne olacak. Belki de o an geldiğinde Zeynep'in aşkı en büyük sınavını verecek. Çünkü gerçekler ortaya çıktığında sadece ilişkiler değil, karakterler de değişecek. Simge olarak bakarsak, güller sevgi ve umut, günahlar ise geçmiş ve karmaşayı temsil ediyor. Serhat bu iki dünyanın arasında sıkışmış bir karakter. Zeynep ise bu çatışmayı dengelemeye çalışan kalp. Her yağmur sahnesinde bir arınma, her aynada bir yüzleşme var. Yönetmen adeta izleyicinin duygularını manipüle ediyor. Ama öyle ustaca ki biz buna isteyerek teslim oluyoruz. Son bölümlerde büyük bir yüzleşme bekleniyor. Serhat kardeşi Can'la karşı karşıya gelecek. Gerçek babalık sırrı ortaya çıktığında sadece bir aile değil, bir miras da yıkılacak. Bu noktada izleyiciler ikiye ayrılacak. Bir taraf Zeynep'i destekleyecek, diğer taraf Serhat'ı. Ve tam bu bölümlerde duygusal tempoyu zirveye taşıyan sahnelerle dizinin unutulmaz anları yaşanacak. Her dizi belirli bir duygusal motif taşır. Güller ve Günahlarınki sessizlikte yankılanan gerçek. Karakterler bazen konuşmuyor ama bedenleri, gözleri, nefesleriyle anlatıyor. Zeynep'in bir damla gözyaşı, Serhat'ın sessiz öfkesi, Berrak'ın nefes alışları, bunlar sadece dramatik detaylar değil, duygusal notalar. Ve siz ekran başında izlerken fark edeceksiniz. Bu hikaye sıradan değil. Bu hikaye, duyguların, sırların ve affetmenin ağırlığını taşıyan bir anlatı. Çünkü bazen en büyük savaş kalpte verilir. Gerçek ortaya çıktığında herkes kaybeder ama belki bir kişi yeniden doğar. Hazırlanın. Çünkü Güller ve Günahlar ikinci bölümünde gözlerinizi ekrandan ayıramayacaksınız. Her bakış bir sırra, her sessizlik bir çığlığa dönüşecek. Bu sadece bir dizi değil, duyguların, geçmişin ve kaderin kesiştiği bir fırtına. Abone olun, yorum yapın, paylaşın. Çünkü bundan sonra olacakları birlikte çözmek istiyoruz. Gerçek ortaya çıkarsa geri dönüş yok ve siz o an geldiğinde kalbinizin hızlandığını hissedeceksiniz.